Merhaba, Doçent Doktor Esra Demir ben. Bugün sizlere hormonlarımız hakkında merak edilen soruları yanıtlayacağız.
Kortizol hormonu neden stres hormonu olarak bilinir? Vücutta fazla olursa ne olur?
Kortizol hormonu vücudumuzun stres hormonudur. Vücudumuz strese girdiğinde beyinden ve böbrek üstü bezlerimizden salgılanır. Bu vücuda enerji sağlaması için, o an stres durumuyla baş edebilmesi için güç verir. Karaciğerden şeker yapımını arttırır, kas dokuya, kemik dokuya şeker üretimi gönderimini arttırır. Böylelikle vücudun savaş ve kaç tepkisini vermesini sağlar. Kortizol, savaş kaç durumunda en önemli olan organlardan kalp, beyin, kas doku gibi organlara kan akımını arttırır. Diğer organlardan geçici olarak kan akımını azaltır. Bu da vücudu strese karşı dayanıklı hale getirir. Bellek üzerinde de çok önemlidir. Çünkü o an aklımıza gelmeyen, stres durumunda aklımıza gelen şeyler kortizol sayesinde olmaktadır. Fakat kortizolün fazlalığı da zararlıdır. Fazla kortizol vücudun sürekli stres altında olmasına sebebiyet verir. Bu da maalesef hem hücresel düzeyde yaşlanmasına hem de yıpranmasına sebebiyet verir.
Tiroid hormonları az salgılandığında neden kilo alıyoruz? Çok salgılandığında neden çarpıntı yaşıyoruz?
Ben bunu polikliniğe gelen hastalarıma da aynen şöyle anlatıyorum. Tiroid hormonu bizim orkestra şefimiz. Tiroid hormonu az çalışıyorsa vücudumuz az çalışıyor. Çok çalışıyorsa vücudumuz da çok çalışıyor. Yani orkestra şefi ne diyorsa aslında vücut onu tekrar ediyor. Tiroid hormonları çok çalıştığı zaman vücut normal performansının 2 katı, 3 katı fazla performans sergiliyor. Bu da çarpıntı, halsizlik, terleme, titreme, asabiyet hali, çabuk sinirlenme durumlarına sebebiyet veriyor. Aynı zamanda tiroid hormonu az çalıştığında vücut tam bir istirahat haline geçiyor. Kalp hızımız yavaşlıyor, kabızlık olabiliyor, halsizlik, unutkanlık, saç dökülmesi gibi, deride kuruma gibi şikayetleri olabiliyor kişilerin.
İnsülin sadece diyabetle mi ilgilidir? Yağlanma ve açlık hissiyle de bağlantısı var mı?
İnsülin pankreastan salgılanan bir hormondur. Endojen, yani vücudun kendi ürettiği bir hormondur. İnsülinin hiç olmadığı kişiler vardır. Tip 1 diyabetli dediğimiz insanlar bunlardır. Yani vücutlarında hiç insülin yoktur. Tip 2 diyabet dediğimiz ise vücutlarında insülin olup da doku düzeyinde cevapsızlığı olan hastalar da vardır. Fakat insülin sadece diyabetle ilgili değildir. Bizim normal gün içerisinde yemek yedikten sonra herkeste olan insülin salgımız mevcuttur. Bu salgı bizim o gün yediğimiz besinlerdeki karbonhidratı dengelemek için vücut tarafından otomatik olarak salgılanır. Düzensiz beslenmeyle ve egzersiz yokluğuyla vücutta artan insülin özellikle yağ doku olarak depolanıyor, karaciğerde de karaciğer yağlanmasına sebep oluyor. Yani insülinin tek yaptığı şey sadece şeker hastalığı değil, kontrolsüz salgılanmasının yaptığı şey aynı zamanda hem karaciğer yağlanması hem obeziteye sebebiyet veriyor. Peki biz insülini en doğru ne şekilde salgılatabiliriz? Özellikle karbonhidrat tüketimimize dikkat etmemiz gerekir. Karbonhidrat arttıkça insülinin artacağını bilmemiz gerekir.
Bunun haricinde egzersiz de çok güzel insülin dengeleyicidir. Yani bir kişi sağlıklı besleniyorsa ve egzersiz yapıyorsa, özellikle kardiyometabolik egzersiz diyoruz, aerobik egzersizler, yüzme gibi, yürüyüş gibi, koşu gibi egzersizler yapıyorsa insülini gayet dengeli salgılanıyor diyebiliriz.
Leptin hormonu neden tok hissetmemizi sağlar? Leptin direnci nedir?
Leptin hormonu yağ dokudan salgılanan ve vücudumuza tokluk sinyali gönderen hormondur. Leptin hormonunun düşük olduğu durumlarda özellikle kişilerin açlık hissiyatı belirgin olur. Leptin direnci ise leptin hormonu olduğu halde vücudun leptine cevapsızlığı demektir. Yani dokular tok olduğunu hissetmezler ve sürekli beyne açlık sinyalleri gönderirler. Burada leptin hormonu mevcuttur fakat doku bunu tanıyamıyordur. O yüzden de yeni geliştirilen obezite ilaçları özellikle iştah kontrolü üzerine çok ciddi çalışmalar yapmaktadır.
Testosteron seviyesi düşünce erkeklerde sadece cinsel isteksizlik mi olur, yoksa ruh hali de etkilenir mi?
Testosteron düşmesinin en belirgin belirtisi tabii ki cinsel isteksizlik ve performans düşüklüğüdür. Fakat sadece bu değil, aynı zamanda depresyon, özgüven eksikliği, konsantrasyon güçlüğü, kas dokuda azalma da görülebilmektedir.
Oksitosin sadece kadınlara mı ait? Erkeklerde oksitosin ne işe yarar?
Oksitosin özellikle kadınlarda doğum sırasında rahim kasılmasına sebep olarak bebeğin emzirmesiyle beraber tetiklenen bir hormondur. Fakat oksitosin erkeklerde de bulunur. Özellikle bağ kurmada, duygusal yakınlaşmada, orgazm sırasında erkeklerde de salgılanabilir.
Serotonin eksikliği depresyona mı yol açar? Serotonin salgısını arttırmak için neler yapılabilir?
Serotonin mutluluk hormonu diye bilinir. Özellikle son yıllarda yapılan çalışmalarda en çok bağırsaklardan salgılandığı tespit edilmiş. Hatta o yüzden bağırsaklar ikinci beynimiz mi diye bir iddia ortaya atılmıştır. Serotonin eksikliğinde depresyon, intihara meyil gibi şikayetler olabilir. Çünkü mutluluk hormonu eksikliği bunlara sebebiyet verebilir. Serotonini arttıran en önemli şey kesinlikle kişinin iyi beslenmesi, egzersiz yapması, güneşe maruziyeti, bunlar serotonini ciddi oranda arttırır. O yüzden kuzey ülkelerinde serotonin düşüklüğü ve intihara meyil çok sık görülmektedir. Bazen endojen serotonin dediğimiz kişinin içsel serotonin eksikliği olabilir. Böyle zamanlarda kişi egzersizini de yapsa, güzel de beslense serotonini tamamlayamayabilir. İşte böyle durumlarda özellikle de depresyona bir meyil görülüyorsa medikal olarak serotonin desteklenebilir. Antidepresan dediğimiz ilaçlar vücut serotonin düzeyini arttırıp serotonini duyarlılığı arttıran ilaçlardır.
Dopamin neden ödül hormonu olarak bilinir? Bazı bağımlılıklar dopaminle mi ilgilidir? Örneğin sosyal medya, tatlı, alışveriş.
Dopamin haz hormonudur. Dopamin kişinin özellikle haz duyabileceği şeylerde salgılanan bir hormondur. Nedir bunlar? Tatlı yemesi, yemek yemesi, sinemaya gitmesi, sevdiği birini görmesi, görmek istemeye devam etmesi gibi haz aldığı durumlarda salgılanır. Fakat dopamin geçicidir. Yani sürekli serotonin gibi vücutta kalmaz. Aslında dopamini idareli kullanmak lazım. Çünkü vücudumuzdaki dopamin deşarjı ne kadar uzun süre kalırsa aldığımız haz o kadar uzun süre kalacaktır. Dopaminimiz hızlı tükenirse o çok sevdiğimiz şeylerden bile kolayca vazgeçebiliriz.
Uyku düzenimiz melatonin hormonunu nasıl etkiler?
Melatonin hormonu gece salgılanan bir hormon olduğu için eğer biz gece uyumuyorsak, özellikle saat 12 ile 3 arasında ayaktaysak melatonin salgılanamıyor. O yüzden de uyku düzensizliği çok sık görülüyor. Uyku düzensizliğine ek olarak melatonin bağışıklık sistemimiz üzerinde, moodumuz üzerinde de çok etkin. Gece 12 ile 3 arası uykusu uyumayan insanlarda melatonin salgısı olmayabileceği için en azından melatonin desteği almalarını istiyoruz. Jet lag durumlarında da gördüğümüz vücut dengesinin bozulması aslında bu melatonin eksikliğine bağlı. Öyle durumlarda da melatonin takviyesi veriyoruz kişilere. Ama burada en önemli olan şey tabii ki melatonin takviyesi değil, gece 12 ile 3 arası uykusunu kişinin alması ve endojen melatonin, yani vücudun kendi salgıladığı melatonini salgılaması. Burada karanlık odada uyumak da çok önemli. Çünkü melatonin karanlık ortamda salgılanır. O yüzden de odanızda ışık varsa yeterli bir düzeyde melatonin salgılanamıyor demektir.
Prolaktin hormonu sadece emziren annelerde mi etkilidir? Erkeklerde yüksek olursa ne olur?
Prolaktin süt hormonudur. Kadınlarda da erkeklerde de salgılanabilir. Prolaktinin yüksekliği bizde emziren annelerde normal bir durumdur. O yüzden de prolaktin yüksekliği olan emziren bir kişiye ileri tetkik yapmaya gerek yoktur. Ama emzirme dönemi haricinde prolaktin yüksekliği mutlaka araştırılması gereken bir durumdur. Çok nadiren moleküler düzeyde farklılıkları olan kişilerde de laboratuvar olarak prolaktin yüksek gelebilir. Ama bu ihmal edilebilir düzeydedir. Yani çok çok nadir görülür. Prolaktin yüksekliği olan, özellikle de belli bir düzeyin üzerinde, belli bir cutoff değerinin üzerinde prolaktin yüksekliği olan kişilerde hipofiz dediğimiz bir endokrin hormon bezimiz var beynimizde. Ona yönelik inceleme yapmak gerekir. Çünkü prolaktin salgılayan bir kist, bir kitle olabilir. Prolaktin hormonunun yüksekliğinde erkeklerde cinsel isteksizlik, kadınlarda adet düzensizliği görülebilir. Böyle durumlarda özellikle de cinsel performans bozukluğu olan erkeklerde muhakkak prolaktin hormonuna bakmak gerekir.
Androjen fazlalığı neden sivilce, tüylenme ve kilo yapar?
Androjen fazlalığı özellikle de testosteronun ön planda olduğu kişilerde görülür. Sadece erkeklerde değil, kadınlarda da görülebilir. Özellikle polikistik over sendromu olan kişilerde testosteron yüksekliği görülür. Bu da erkek tipi kellik dediğimiz özellikle ön bölgelerde saç dökülmesi, sivilcelenme, vücudun anormal bölgelerinde, kadınlarda beklenmeyen bölgelerinde tüylenmesine sebep olabilir. O yüzden de androjen fazlalığı kadınlar için zararlıdır. Erkeklerde de belli bir düzeyin üzerine çıktığında yine koroner arter hastalığı gibi kalp hastalıklarına sebebiyet verebilir, cinsel fonksiyon bozukluklarına neden olabilir.
Doğal yollarla hormon dengesi sağlamak mümkün mü? Hangi alışkanlıklar hormon sağlığını destekler?
Hormon sağlığımızı önemsiyorsak öncelikle çok iyi beslenmemiz gerekir. Paketli gıdalardan uzak durmamız gerekir. Mümkün olduğunca organik gıdalara ulaşabilmemiz gerekir. Çünkü aldığımız her hormonlu gıda maalesef hormon dengemizi bozacaktır. Özellikle günümüzde yediğimiz, içtiğimiz şeylerin aşırı hormonlu olduğunu göz önüne alırsak çok küçük yaşlarda dahi çocuklarda tüylenme problemi, erken adet görme, erken ergenlik gibi şeylere rastlayıp erken ergenlik gibi durumlara rastlayabiliyoruz. Bunun en önemli nedeni beslenmemiz.
Aşırı kilo almamız hormon dengemizi olumsuz etkiliyor. Gece uyumamamız, yeterince uykumuzu almamamız hormon dengemizi olumsuz etkiliyor. Ve egzersiz. Egzersizi düzenli yapmayan kişilerde hormon dengesizliği çok sık görülüyor. O yüzden sağlıklı beslenme, sağlıklı uyku ve dengeli egzersiz hormon dengesinde en önemli şey. Bugün sizden gelen hormonlarla ilgili soruları yanıtladık. Bunlarla ilgili merak ettiğiniz, daha detaylı öğrenmek istediğiniz bir şey varsa lütfen siz de doktorunuza danışın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.